Arkadaşlar merhaba, sizlerle kağıtlarda bir şey yapacağız.
Şekiller.
Ne yapacağız? Dur şeyi alalım arkadaşlar.
Daha demin daha demin çektik. Video YouTube atmayı unutma ha.
Attım zaten ölürsün. Gülmeme challenge.
Bunu aç at.
Arkadaşlar kağıt var. Göstermeden birbirimize yapacağız. Ben burada yapacağım.
Anar mı Mustafa? Kopa.
Ben burada yapıyorum. Aga.
Sen
Şöyle yapalım. Arkadaşlar uçak bir şey yapacağız. Kamera bende kalsın.
önünü kapatayım.
Kapatmana gerek yok zaten. Biz bakmayız.
Jet yarışı mı yapıyor?
En iyi yapan.
Hiç durmuyor. Emirhan bakmazsın da. Tamam.
Yanlış oldu.
Bakma ha.
Sana bak bakalım.
Baştan.
Burada.
Gördüm.
Ne dedim?
Aynı yapıyorsunuz dedi.
Ha?
Aynı yapıyoruz dedi.
Yok. Değil mi?
Aynı. Emirhan daha geride.
Emirhan bakma.
Emre sonuncu sana.
Bana bakma. Arkadaşlar. Şimdi yapıyorum. Az yapma.
Yeter.
Biliyorum. Bir dakika, iki dakika oldu kankiler. Hızlanalım istersen.
Ne olacak oğlum videonun zamanı
He, uzun olunca güzel olur.
uzun olunca yani pek izleyen olmuyor ama neyse.
Ha, İdare et. Kim açtı? Gelme sen az.
Allah düştüm.
Buğra ne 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 var ya?
Ses geliyordu abi bana.
Nerede?
Videodan.
Geliyor.
Buğra annen diyor burada.
Arkadaşlar. Tamam.
İki.
Az git lan. Arkadaşlar vardım, özür dilerim. Uçak mı?
Daha Emirhan'a bakayım. Emirhan
Benimki az kaldı genç. Sizi
Emirhan zor yapıyor arkadaşlar.
Sen bir konuşmasan.
Buğra anne geldi.
atma.
Aa geldi bak.
Evet.
Gelmiş. Arkadaşlar annem gelmiş. Benimki az kaldı. Kimin az kaldı? Benim.
Ben bilmiyorum.
Benim az kaldı. Bitti say. Siz adını bilirsiniz bunu. Tahminim e, bence uçak yapmayacak.
Mustafa uçakta dışarıda mı oynayacaksınız?
Bilmiyorum.
Yani ben de dışarıda atarım uçağımı.
Dışarıda oynamayacağız ki.
Annemler varsa.
Arkadaşlar bitti gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi ilk önce göstermeyecek herkes. Arkadaşlar bakıyoruz. Kanki Mustafa'ya tutsana.
Ama sıkıştım.
Sen aç. Kimi iki yapacak?
Eyvah. Çok sıkıştım arkadaşlar.
Benim bitti arkadaşlar. Herkes üç dediğimde gösterecek.
Hayır yok öyle bir şey, benim daha bitmedi.
Sen aç sen. YouTube çekiyoruz.
Git başımdan ya.
İmran.
Sen aç. Açsana kapıyı.
Ben şurada yapayım.
Çünkü şey
Ah bu. Bekle daha bitmedi. Abi çok sıkıcı oldu bu. Aldı dünya candır. Bu ne biçim bir şey derseniz valla uçurdum mu çok kötü gidiyor.
Ya he.
Kötü derken ya he he mi uçurunca görürsün hadi.
Ay.
arkadaşlar video.
Tamam oldu bitti. Çok yamuk yamuk oldu.
Gizle. Gösterme. Üç dedim de
Gördün.
Çok yamuk yamuk oldu ama ya çok iyi uçar.
gösterecek.
Bir kere deneyeyim de bari.
Arkadaşlar şimdi başlıyor.
Yani yavaş. Tabii ki de böyle biraz da yavaş.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Bekir lütfen.
Herkes gösteriyor.
İmran geçti.
bir, iki, üç.
İmran'a bak.
Sen yapamam.
Jet piski.
Sen yapamam.
Herkes sever.
Atak gibi yenecek.
Bu da uçak. Bu bu da uçak arkadaşlar.
O jet piskin.
Ama
Kaybeden Emirhan.
ama yapamıyorum.
Jet piskinimi beğendiniz.
Yapamazsın.
Uçağımı.
Nasıl yaptın onu sen?
Çok daha video videoda gördüm.
Az gösterir misin?
Burayı.
Göster daha.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Burayı gösterme.
Peki göster daha.
Bay bay. Az durun lan.
Allah Allah.
yirmi bin like gelir mi görüş.
Al.